Çok önemli bir konumuz var. Çocuk cerrahisi ve çocuk ürolojisi. Konuğumuz da Yeditepe Üniversitesi Hastaneleri Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Sayın Şafak Karaçay. Evet, peki hangi sorunlarda çocuk cerrahına başvurulmalı?
Çok geniş göğüs kafesi içerisinde bulunan cerrahi hastalıklar, karın içerisindeki organlara ait problemler, dış genital yapılara ait problemler, hatta baş, boyun, tümör cerrahisi, plastik ve rekonstrüktif cerrahinin farklı versiyonları çocuk cerrahlarının baktıkları alanlar. Ama herhalde en çok baktığımız bölgeler karın bölgesi ve bez bölgesi, diaper bölgesi adını verdiğimiz bu genital bölge.
Hı? Peki şimdi vücudumuzda bir normalimiz var. Yani bütün vücudunda, herhalde insan vücudunda, belki psikolojik olarak da böyledir.
Muhakkak.
Bir normal bir işleyiş var. Peki bu genital bölgede çocuklarda bu anormaller nelerdir? Ve ek bir soru olarak da anne babalar, aileler bu anormalleri nasıl ayırt edebilir?
Evet, çok alıyoruz bu soruyu. Doğru. Şimdi norm nedir? Norm toplumun, çoğunluğun aslında belirli bir skala içerisinde birbirine benzer yapılara sahip olmasıdır. Anatomide bu daha kolay tanımlanır. Yani pozitif bilimlerde bu daha kolay tanımlanır. Genital bölgede alışageldiğimiz yapıların alışageldiğimiz gibi olması birkaç açıdan önemli. Birincisi fonksiyon olarak göstermesi. Bunu erkek çocuklarında daha sonra büyüdüğünde, eş sahibi olduğunda cinsel fonksiyonun gelişimi, cinsel fonksiyonun sağlanması artı kozmetik olarak göze batan sonuçlar, kozmetik olarak da normlara uygun sonuçların elde edilmesi. Bu normlardan sapan bir anatomik problem bize anormal olarak geliyor. Özellikle erkek çocuklarında birçok patoloji tanımlanmış. Neler görüyoruz? Epispadias dediğimiz, hipospadias dediğimiz peygamber sünneti, idrar deliğinin olması gerekenden farklı yerlere açılıyor olması. Bir tanesi bu. Onun dışında Türkiye'de penil eğrilikler, dönüklükler, webler gibi aslında aileler tarafından çok kolay fark edilmeyen bir takım problemler de var. Çoğu aile halen mesela gömük penisin ne olduğunu bilmiyor. Gömük penis sebebiyle yanlış sünnetler tarafımıza geliyor. Yani benim önerim şu, ailelerin herhangi bir şüphe duymaları durumunda bir çocuk cerrahına başvurmaları ve bir muayene istemeleri. Bu muayenede eminim ki genital bölgeye ait herhangi bir sorun yoksa bile şüphe ortadan kaldırılacaktır.
Peki ülkemizde daha çok hangi rahatsızlık daha sık oluyor çocuklarda genital bölgede? Ve bizde ailelerin acaba bir bu konudaki bilgisizliği mi diyelim, ne tip eksiklikleri oluyor?
Ya ebeveynlerin neredeyse hemen hemen hiç suçları yok diyebilirim. Aslında yıllara oranla çok değişmeye başladı bu anomali sıklığı. Özellikle hipospadias dediğimiz peygamber sünneti, hatta penil eğrilikler, gömüklükler yıllar içerisinde sayıları artarak önümüze gelmeye başladı.
Genel olarak baktığımızda bunun sebebi nedir acaba? Aileler mi geç refere oluyor, başka yerde kötü ameliyat mı yapılıyor vesaire gibi soru işaretleri var kafamızda ama örneğin yurt dışında yapılmış olan bir çalışmada artık son dönemde sanayileşmenin giderek hızlanması, çevre kirliliğinin artması, paketli gıdaların, rafine gıdaların çok fazla kullanılması, sağlığa zararlı ürünleri vücudumuza almamız genetik yapımızı değiştirmeye başladı.
Evet.
Bu değişen minör ufak değişiklikler bile insan vücudunda bazı anatomik sorunlara yol açabiliyor. Özellikle bu kromozomal genetik kirlenme adını verdiğimiz olay çocuklarımızda bir şekilde karşılığını bulmaya başladı. Ve hipospadiaslar da görüyoruz evet, ama onun dışında ailelerin bile saptamakta güçlük çektiği penil eğrilikler, kordi dediğimiz dönüklükler, burgular, gömüklükler, webler, ağlar dediğimiz birçok problem yaşıyoruz. Ben genel olarak bu kirlenmeyi suçluyorum bu işin içerisinde.
Peki cerrahi müdahalelere gelecek olursak çocuklarda hangi tip cerrahi müdahaleler oluyor? Ya da şöyle sorayım. Bir çocuk geldi, tanısı kondu ve cerrahi müdahale artık gerekiyor. Artık ondan sonra o çocuğu nasıl bir süreç bekliyor? Tedavi yöntemleri açısından da.
Tedavi yöntemleri açısından farklı cerrahi işlemlerin tabii farklı modaliteleri, farklı algoritmaları var ama en başta hekimin bir şekilde aile ve çocukla senkronize olması gerekiyor. Bence ilk aşama bu. Yani aile poliklinikten içeri girdi, bir eş zamanlı bir titreşmek gerekiyor, bir sorunu bir anlamak ve aileyi de sorun hakkında iyi bilgilendirmek gerekiyor. Bence başlangıç noktası bu. Sonrasında gerçekten cerrahi bir müdahale gerekiyorsa, ki buna endikasyon diyoruz, o zaman bunu aileye anlatmak gerekiyor. Yani düzeltim bu şekilde yapılmalı, izlenecek yollar bunlardır, yapacağımız işlemler bunlardır şeklinde. Üçüncü ve en önemli kısım yapacağınız işlemin zamanlaması. Zamanlama çok önemli. Yani bu acil bir girişim gerektiren patoloji, örneğin apandisitlerde, bağırsak tıkanıklıklarında olduğu gibi ya da solunum sistemine ait bir problemde olduğu gibi ya da elektif acil dediğimiz böyle çok da hızlı apar topar aynı gün içerisinde yapılmayacak ama olabilecek en yakın zaman içerisinde optimal şartlarda bu işlemin yapılması gibi elektif acil durumlar veya bekleyebilecek, bunlar elektif vaka, seçici vaka diyoruz. Bekleyebilecek, biraz ailenin konforuna uygun, kendilerini iyi, rahat hissettiklerinde yapılabilecek olan vakalar. Süreyi de bu şekilde anlatıyoruz onlara. Bunun sonrasında girişimler acil vakalar dışında genellikle ailelere kalıyor ve onlar karar verdiklerinde dönüyorlar.
Anladığım kadarıyla burada ailelere de önemli bir rol düşüyor.
Tabii ki.
Hekimlerin de iletişim konusunda belki dikkat etmesi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii hekimler şimdi profesyonel insanlarsınız eğitiminizle, tecrübenizle.
Evet.
Tabii biz aileler belki bir anne babanın hayatında bir kere çocuğu belki ameliyat olacak ya da olmayacak. O bir tecrübesizlik. Burada ailelerin ne yapması gerekir? Yani hekim karşısında ya da çocuğa karşı, bu da çok önemli. Çocukla iletişim, anne babasının çocukla iletişim nasıl olmalı?
Çok güzel soru.
Çocuğun bir rahatsızlığı var. O çocukla, önce çocuğuyla sonra hekimle nasıl bir iletişim kurması gerekir?
Bu kesinlikle çok güzel bir iletişim sorusu aslında. Çok da es geçirilen bir soru. Şimdi birincisi, Her zaman için dürüstlükten yana olmak gerekiyor. Yani hekim olarak da ebeveynler olarak da dürüstlükten yana olmak gerekiyor. Var olan patolojiyi, var olan sorunu çocuğu anksiyeteye, endişeye sürüklemeden, korkutmadan ve mümkünse o esnadaki korkusunu alarak, bunu yüklenerek gerçeği anlatmak gerekiyor. Yani mesela çok örneğini gördüm. Genellikle işte film çektirmeye gidiyoruz ya da işte bir tetkik yapılacak sana, doktor amca muayene edecek gibi yaklaşımlar yerine böyle bir şey var. Bunun ortadan kaldırılması lazım. Örneğin kaldırılmazsa vücudunda enfeksiyon olur, böbreklerin zarar görebilir, mesane zarar görebilir. Bunun temizlenmesi için ufak bir girişim yapılacak gibi anlatılması. Çocukları şey diye düşünüyoruz biz, bizlerin ufak versiyonları o dönemde kafamız çok çalışmıyor, anlamıyoruz gibi düşünüyoruz ama benim poliklinikte söylediğim şeylerin %90'ına yakınını çocuklar anlıyorlar aslında, ne kadar ufak olursa olsun. Bebeklik döneminden bahsetmiyorum tabii ki. Bu kendi farkındalığı yerine oluşmuş, düşünebilen çocuklar için geçerli bu. Şimdi onlarda yan yollara sapmamak gerekiyor ve patolojiyi bir şekilde çocuğun anlayabileceği ve sıkıntı yapmayacağı şekilde sokmak gerekiyor. Neden yaptığımızı anlatmak gerekiyor ve neler yapılacağını sabırla anneye ve babaya anlattığınız gibi çocuğa da anlatmanız gerekiyor. Bu hekimin rolü. Anne ve babaya düşen rol de yine bu dürüstlük çizgisinde devam etmek ve çocukla anlaşma yapmak ve onun kabullenmesini sağlamak. Şimdi en basit operasyonda bile bir vücut algısı değişiyor. Vücudumuzda bir şeyler değişiyor. Mesela uyandığınız zaman bir şeyi farklı görüyorsunuz. Erişkinler için bu anlaşılabilir bir şey. Sonuçta siz kuruyorsunuz ameliyattan önce. Herhalde böyle yapılır, sonrasında böyle olur, ben de böyle uyanırım gibi. Ama çocuğun bir şeyden haberi yoksa onun sonrasındaki dönem psikolojik olarak travma olarak dönüyor çocuğa. Bence bu iletişimdeki en önemli kısım bu.
Çok iyi anladık aslında, izleyenler de anlamıştır. Daha ciddi belki psikolojik bir rahatsızlığa da yol açabilir.
Aynen öyle.
Doğru iletişim kurulmadığı zaman.
Aynen öyle.
Peki şimdi operasyon sırasında işte bir anestezi işlemi yapılıyor. Anesteziyle ilgili de korku dediniz. Ailelerin de çok korkusu oluyor. Belki çocuk onu algılamayabilir ama ya da algılayabilir. Çok korkular, tereddütler ortaya çıkıyor. Bununla ilgili neler söylemek istersin? Bu korkular yersiz bir korku mu? Yoksa anestezide bir yan etki ya da başka bir sorun ortaya çıkabilir mi?
Valla bence anestezi özellikle son dönemdeki gelişmeleriyle birlikte, ilerlemesiyle birlikte Tanrı'nın bir lütfu bizlere. Öyle söyleyeyim. Yani özellikle genel anestezi. Neden böyle konuşuyorum? Evet, bildirilmiş vakalar var. Sadece Türkiye'de değil, birçok ulusta anestezinin komplikasyonları bildiriliyor. Ama tıp dünyasında her şeyin bir risk aralığı var. Yani hiçbir şey %100 garantili değil. Anestezi öyle güvenli bir ranjda, öyle güvenli bir pencerede artık bize bir konfor sunuyor ki sonrasında hem iyileşme hızlanıyor çocuğun ağrı algısı olmadığı için, korkuyla tetiklenen, panikle tetiklenen bir takım kimyasal olaylar vücut içerisinde gerçekleşmediği için hem iyileşme hızlanıyor hem yapılan operasyon daha rahat ve daha konforlu, rahat, iyi bir şekilde yapılabiliyor. Hem de çocuk buna dair Bir algı geliştirmiyor. Yani bir hatırası olmuyor. Girerken premedikasyon dediğimiz çocuğu hazırlayan bir sıvı veriliyor. Zaten ameliyathaneye gittiğini hatırlamıyor. İşlemin kendisini hatırlamıyor. Uyandığında ailesinin yanında ve inanılmaz konforlu bir işlem bence. Yani anestezi olmasaydı ne yapardık ben de bilmiyorum.
O zaman evet, izleyicilere söyleyeyim, çok soru da geliyor aslında başka programlarla da ilgili. Anestezide çok korkulacak bir şey olmadığı gibi aksine daha rahatlatan, daha kendinizi güvende hissettiren, o acıdan ya da o panikten sizi uzaklaştıran bir durum ortaya çıkıyor.
Evet. Evet. Evet, uzaklaştıran. Aynen öyle.
Peki az önce sünnetten bahsetmiştiniz bir kısaca.
Doğrudur.
Sünnet için bir yaş var mı? Yani kimisi işte 1-2 yaşında oluyor, kimisi 8, 9, 10 yaşlarında.
Doğrudur.
Bunun için sünnet için en uygun yaş aralığı ve yöntem nedir? Bir de başlamışken sünnetin faydalarını da anlatabiliriz.
Tabii ki. Bu sorular da çok geliyor. Çok sık rastladığımız, karşılaştığımız sorular. Çünkü toplum olarak bir defa her erkek çocuğunda neredeyse sünnet işlemi yapılıyor. Yıllardır süregelen bir işlem. Şimdi bizler tabii ki alışa geldiğimiz usulde hani dini sebeplerle sünnet olarak bu işi yapıyoruz. Toplum olarak algı böyle. Ama bir yandan da bunu bilimsel olarak da toplamak gerekiyor. Yani tamam, şimdi bu gelenekler, görenekler buna alışmışız ama toplumsal olarak tıp bilinci bu konuda nerede devreye girer? Yani neden tıbbi olarak sünnet yapılıyor?
Evet.
Birincisi ispatlanan bazı konular var. 1 yaşına kadar bebekleri 10 kata kadar idrar yolu enfeksiyonlarından koruduğunu biliyoruz artık sünnetlerin. Birçok çalışma var bu yönde. Bunun dışında penil kanserler artı kadınlardaki papillom virüse bağlı servikal kanserlerin görülme sıklığın sünnetsizlere göre çok daha az. Bir başka hijyen sebebi de bu. Bir takım patojenlerin oraya yapışma ihtimali azalıyor. Venereal hastalıklar dediğimiz cinsel yolla bulaşan hastalıkların geçiş ihtimali azalıyor. Bunlar da hijyen sebepleri. Bunların ötesinde çok da böyle tanımlanmış bilimsel bir çabadan faydadan bahsedilmiyor.
Evet, varsa söylemek istediğiniz.
Yok yok, bu kadar.
Peki sünnet bir çocuğun, erkek çocuğunun sünnet olamayacak bir sorun olabilir mi? Yani bir anatomik bir problemi, yani böyle bir durum var mı? Yani o kişi sünnet olmaması gerekir.
Tabii ki var. Tabii ki var. Sünnet olmaması ya da çok kontrollü koşullar altında bu işlemin yapılması gereken hastalar genellikle kan hastalıkları bulunan çocuklar. Yani hemofili gibi. Yapacağınız en ufak bir girişimde kanamayı çok fazla, çok abondan miktarlarda, abartılı miktarlarda yaşayacağınız hastalar. Kan hastalıkları bir köşede. Bunun dışında anesteziyi ya da yapacağınız bir lokali bile belki kaldıramayacak olarak olacak ciddi sistemik hastalıkları bulunan çocuklar.
Bunun için ASA kriterleri var. Bunlar içerisinde kardiyak kalp olabilir, genel sistem olabilir, sinir sistemi olabilir. Bunlarla ilgili çok büyük problemleri olan çocuklarda sadece sünnet değil herhangi bir girişim çok dikkatli yapılmalı. Ama bunun dışında sağlıklı olarak addedebileceğimiz bütün çocuklarda yapılabilir.
Tabii aile nasıl buna bir önlem alabilir? Yani onu şimdi bir fenni sünnetçiye götürdü, o bir şekilde ortaya çıkması gerekir ki bir hekime görünsün. Yani burada bir uyarıda bulunmak gerekir mi? Ne gibi bir belirtisi vardır onun?
Valla yakın zamanda aslında 1,5 yılı buldu sanırım. Yapılan düzenlemeye göre zaten sünnet artık sadece sağlık personelleri tarafından yapılabilir.
Ha, çok güzel.
Yani fenni sünnetçiler, eskinin alışageldiğimiz koşullarında berberler vesaireler gibi şeyler artık kalktı.
Daha harika.
Kalkmasının da sebepleri bunlar aslında. Yani bir, peniste altta yatan bir problem olup olmadığını tanıyabilecek olan hekimler, sağlık çalışanları, bir bu. İkincisi çıkabilecek bir komplikasyon, bir kan hastalığı, bir kanama vesaire gibi bir problemde müdahale edilebilecek bir ortamda yapılması lazım zaten bunun. Bu bile sağlık personelinin bunu yapması istendi.
Evet, çok da doğru bir karar alınmış.
Doğru bir karar, evet.
Peki çocuklarda belki sık görülen, benim de çok duyduğum konu eş dosttan da. Çocuklarda belki kaka ve idrar kaçırma sorunu.
Evet.
Bu hangi seviyeden sonra artık tıbbi bir sorundur? Acil bir hekime görünmek gerekir. Devamında da tabii bunun nasıl tedavi ediliyor bu? Yani çocuğu nasıl bir süreç bekliyor doktora geldiğinde?
Bu aileleri çok üzen bir konu aslında. Bize de geliyor. Ancak şunu bilmek gerekiyor. Genellikle 3-5 diyorum ben buna. 3 yaş ve 5 yaş kuralı şeklinde. Şimdi idrar kontinansı, idrarı tutma 3 yaş civarlarında başlıyor. 3 yaş sonrasında idrar kaçırmayı çok fazla beklemiyoruz. 5 yaşındaysa, özür diliyorum ters oldu bu bilgiyi değiştiriyorum şimdi. 3 yaşında kaka tutma.
Evet.
Kaka kaçırmama, bez ardından tuvalet eğitimi zaten bu yaşlarda başlıyor. 5 yaşındaysa idrar tutma başlıyor, idrar kontinansı başlıyor. 5 yaşından sonra idrar kaçırma bekliyor muyuz? Bazen 13-14 yaşına kadar gece idrar kaçıran çocuklarla karşılaşıyoruz. Bu aslında bizim monosemptomatik dediğimiz tek semptomu idrar kaçırma olan tipte gece idrar kaçırmaları. Bunda da bir problem yok. Ama örneğin gündüz idrar kaçırmaları 5 yaşından sonra bizim için her zaman artı, 3 yaş ve sonrasında kaka kaçırma bizim için her zaman araştırmayı hak eden şikayetler. Yani altta yatan bir problem var mı? Sinir sisteminde bir sıkıntı var mı? Bağırsakların kendi algısal sinir sisteminde bir problem var mı? Üriner sistemde, idrar yollarında bir problem var mı? Bunların araştırması lazım.
Peki o geldi çocuk tedavi oluyor. Yani neye bakılıyor orada sinir sistemi dediniz mesela? Nasıl bir tarama çalışması yapılıyor?
Ayrıntı bir muayene hepsinden önce. Çok dikkatli bir muayene. Neye bakabiliriz? Mesaneyi, genital bölgeyi, bütün o üriner sistemi içerideki idrar yollarını inerve eden sinirlerin çıkışı belden oluyor, belimizden.
Bu yapılan sırt ve bel muayenesinde sakral dimple dediğimiz herhangi bir içeri doğru çöküklük var mı? Benler var mı? Tüylü benler var mı? Gözümüze çarpan bir anomali, bir asimetri vesaire var mı diye dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor. Bazen gözümüzden kaçan bazı sakral problemler, bazı kapanma defektleri çocuğa daha sonra çok büyük sıkıntılar olarak dönebiliyor. İşin başı muayene, şüphelenildiği zaman görüntüleme yöntemleri. MR'dır. Tabii en basitinden başlıyoruz. İdrar tetkiki, ultrason, basamak basamak bunu arttırıyoruz.
Peki hangi durumlarda ya da normalde sağlıklı bir çocuk diyelim 7-8 yaşlarında bir kontrole gitmesi gerekir mi ya da hangi durumlarda bir çocuk cerrahına kontrole gitmekte fayda var?
Evet, bu da aslında ilginç, değişik bir soru. Çocuk cerrahisi özellikle aile öyküleriyle çok fazla ilgilenir. Bunun sebebi de çocuklarda var olan hastalıkların aslında ırsi olarak taşınma ihtimalinin bulunması.
Evet.
Ben örneğin çocukta bir şey saptadığım zaman mutlaka arkasını bir araştırırım. Yani amcalar, teyzeler, halalar, büyük babalar gibi kromozomlarla geçen bir problem var mı? Artı tanımlanmış ki idrar yolu enfeksiyonu ve bununla eşlik eden mesaneden yukarı doğru kaçak vezikoüreteral reflü gibi hastalıklar aslında ailesel hastalıklar neredeyse. Yani tanımlanmış kardeşte görülme yüzdeleri, anne babada, dedede görülme yüzdeleri var. Bazen bakıyorsunuz çocukta ciddi bir reflü var, mesaneden yukarı doğru kaçak var, idrar yolu enfeksiyonu olarak size geliyor. Ama büyük annesinde böbrek yetmezliği ve diyaliz öyküsü var. Mesela bu çok tehlikeli bir şey. Bunun için çocuklarda şüphelenildiğinde, herhangi bir cerrahi problem akla geldiğinde ama bunların dışında mesela sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu gibi çocuk sağlığını ilgilendirdiği düşünülen konularda bile çocuk cerrahisine bir muayene olmakta, bir görüş almakta fayda var.
Şimdi çocuklarla ilgili böyle enteresan rahatsızlıklar hiç denk gelmişsinizdir muhakkak. İşte örneğin yetişkin hastalığı olarak bilinen bir takım işte kıl dönmesi gibi rahatsızlıklar hiç çocukların başına geliyor mu?
Evet.
Onların tedavisinde de şimdi yetişkine uygulanan bir tedavi ya da bir ilaç takviye çocuklarda ne gibi bir değişkenlik gösteriyor?
Evet, görüyoruz. Maalesef son yıllarda çok arttı. Son yıllarda özellikle çocuklar uzun süre artık işte bu eğitim sisteminden dolayı oturmak zorunda kaldı, bilgisayar başında zaman geçirmek zorunda kaldıkları için özellikle sırta ve popoya ağırlık biniyor ve hani tüyler içeri doğru büyüyor ve kıl dönmesi gelişiyor. Birçok çocuk gördüm bu bir yıl içerisinde inanılmaz bir artış oldu. Mesela erişkin hastalığı olarak biliyoruz ama kıl dönmesi çocuklarda da görülüyor. Ve erken tanımak lazım ki daha sonra apseleşmesin, iş büyümesin vesaire, flap çevirmek gerekmesin gibi. Başka birçok hastalık var böyle. Örneğin bebeklerde bile üriner sisteme ait, idrar yollarına ait taşlar görüyoruz.
Hı hı.
Yani normalde erişkin hastalığı diyebiliriz.
Hemoroid gibi falan da hastalıklar görünebiliyor mu çocuklarda?
Görülebiliyor tabii.
Tabii ki. Yani aşağı yukarı şimdi bebek ve çocuklar erişkinlerin küçültülmüş modelleri değil deriz biz hep çocuk cerrahları olarak. Ama hastalıklar evet erişkinlerde olanlar çocuklarda da görülebiliyor. Örneklemeler arttırılabilir. Bu bahsettiğim üriner sisteme ait taşlar ya da safra kesesine ait taşlar. Mesela çocuklarda ve bebeklerde de safra kesesine ait taşları görüyoruz. Bunun gibi birçok problemi aslında çocuklarda da görebiliyoruz.
Bu tedavi yöntemi olarak bir zorluğu oluyor mu hekim açısından?
Tabii ki, tabii ki. Yani zorluğu şu, erişkinlerde cerrahın çalışacağı alan biraz daha büyük. Ve biz çocuk cerrahları olarak genellikle minimal invazif, az iz seven, az yara seven bir cerrah grubu olduğumuz için ya cerrahi ufak bir yerden açarak girmeye çalışıyoruz ya da kapalı yöntemle halletmeye çalışıyoruz. Şimdi kapalı yöntemde de çalışılan alan dar olduğu için biraz daha erişkinlere göre biraz daha zorluk olabiliyor gerçekten yapılan işlemde.
Evet, şimdi programımızın da sonuna doğru geldik. Su gibi de aktı vaktimiz gerçekten. Aslında konuları da aşağı yukarı bitirdik ama ben işin bir tarafındayım, başka bir tarafında. Şimdi çocuklar en nihayetinde biraz daha işte hastalığını saklayabilir, farkında olmayabilir. Özellikle 7, 8, 5, 6 yaş, 7 yaş, 8 yaşındaki çocuklar. Burada anne babanın yani çocukta nasıl bir kontrol, sağlığı ile ilgili bir mekanizma geliştirmeli? Yani çünkü hekime başvurmadan önce bir sorun olacak ki ben çocuğumu hekime götüreyim.
Aynen öyle.
Yani aileler en çok hangi konulara hassas olmalı ya da dikkat etmeli çocuklarında?
Ya benim önerdiğim bir algoritma var aslında. Bunu ailelerle uyguladıklarında aslında birçok hastalık çok erken dönemde tanınabiliyor. Bunun için bir duyumuzun çok iyi gelişmiş olması gerekiyor. O da şüphe. Yani ebeveynler olarak şüphenin üzerine çok gitmek gerekiyor. Şüphelenmezseniz hiçbir şey bulamazsınız. Hekim olarak da bu böyle. Yani bizler örneğin normal görünen bir şeyin ardını eşeleyip de altta yatan çalıları kaldırdığınızda altta yatan şeyi bulmazsak o hep obskür, hep karanlık olarak kalır. Ya da bir şekilde kendini gösterene kadar karanlıkta kalır.
Evet.
Birincisi ebeveynlerin şüphelenmeleri gerekiyor. Tabii ki bu panik atak düzeyinde değil. Endişeden bahsetmiyorum. Şüphe. Yani artık sosyal iletişim çağındayız ve internette çok iyi kullanıyoruz. Hem toplumca hem dünyaca. Artık birçok bilgi internette dolaşıyor.
Evet.
Ya bir şeyin şüphesinin oluşması ailelerin bir acaba mı, ya bu problemli mi gibi soru işaretlerini sormaları bu işin başlangıcı. İkinci kısım araştırma. Araştırma derken tabii ki işte bu var, acaba hastalığı ne olabilir gibi Google doktorluğundan bahsetmiyorum. Yani hastalığın temellerinde neler olabilir, ne için doktora gitmeliyim ya da hangi hekime görünmeliyim gibi konuları iyi araştırmaları gerekiyor. Yani bununla ilgilenen, bu işlemi yapan, bu işlemlerle ilgili olarak tecrübesi iyi olan ya da bunlarla ilgili sonuçları olan sağlık kuruluşlarına yönlenmeleri bir defa çözümün neredeyse yarısını oluşturuyor. Bu ikisi yan yana geldiğinde daha zaten ebeveynlerin iletişimi de kurduktan sonra çocukla ve hekimle yapacakları bir şey kalmıyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz.